Hafta Migros marketlerde Aptamil mamalar var şöyle 4 numara. Satış fiyatları 599 lira 95 kuruş. Eriler var takipçilerim. Bunların ise satış fiyatları bu hafta 219 lira 95 kuruş. Bu hafta Migros marketlerde Domestos çamaşır suları değerli takipçilerim satış fiyatları 54 lira 95 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Duru sabunlar var, 1,5 litre oluyor. Bunların ise satış fiyatları 109. Migros marketlerde şöyle Bingomatik bezler var. Beyaz sabun diyorlar. Satış fiyatları değerli takipçilerim 96'lısı 99 lira 95 kuruş. Yumoş Ekstra şöyle yumuşatıcılar var. 89 lira 50 kuruş. Ülker çikolatalı gofretler var şöyle mini. Bu hafta Migros marketlerde satış fiyatı 24 lira 90 kuruş, 82 gram oluyor. Kahve Dünyası'nın şöyle gofrixleri var. Bunların satış fiyatları ise 194 lira 50 kuruş. 6 çarpı 200 ml Saka maden suyu Migros marketlerde bu hafta 46 lira 95 kuruş. Eti lilaf yulaf ezmeleri var değerli takipçilerim. 500 gram oluyor. 27 lira 90 kuruş. Pınar 1 litre süt var. Çocuk sütü diyorlar. Migros marketlerde satış fiyatı 53 TL. Şöyle devam ediyoruz. Nesquik'ler var. Şöyle kase hediyeli 700 gramı. Satış fiyatı 105 lira 95 kuruş. Domates salçası 1650 gram diyorlar. Bu hafta Migros marketlerde satış fiyatı 209 lira 95 kuruş. Migros marketin 5 kilogramlık unu ise 79 lira 50 kuruş. Villa makarnalar var, 500 gram oluyor. Bu hafta Migros marketlerde 20 lira 96 kuruş, %25 indirim diyorlar. Öncü domates salçası 830 gram ise 38 lira 95 kuruş. 1 kilogramlık yayla tane bulgur diyorlar. Migros marketlerde satış fiyatı Mone indirimine 29 lira 95 kuruş. Yaylanın iri pilavlık bulguru ise 29 lira 90. Efor çay 1 kilogram Migros marketlerde satış fiyatı 124 lira 95 kuruş. Doğuş tiryaki bu da 1 kilogram oluyor. Bu da 119 lira 90 kuruş.